Kim ya? Tuncay bir şey yayınlayacağım. O görüntüyü de söyleyin ama buyurun lütfen.
Ben e, Recai Bey'e şunun için seslenmek istiyordum.
Tabii ki buyurun.
Recai Bey, Başak'tan korkunuzdan mı açıklama yapmıyorsunuz bildiklerinizi? Ben e, Muhammed'in size Başak'ı bekçi olarak mı bıraktığını bunu merak ediyorum.
Ee, çok öyle değil ama tabii ki her görüşe de saygı duyuyorum.
Evet.
Çünkü bir diğer görüntüleri de yayınlayalım. Ondan sonra bir kanaat bildirirseniz bence çok daha sağlıklı olacak.
Tamam.
Çünkü ben yani e, ailenin, Recai Beylerin, Muhammed bazı şeyleri biliyorlar evet ama e, bu cinayeti bu kadar Başak'ın bildiğini, ya bu, bu kadar detayı ben Recai Beylerin bildiğini düşünmüyorum. Düşünmüyorum yani. Neyse bunu bir ilerleyen dakikalarda açıklayayım ben, ondan sonra herkes kanaatini daha net bir şekilde söylesin. Şimdi az önce yayınladığımız annem babam benden korkar videosunu, bir nolu videoyu, Muhammed Öfke'yi bir daha yayınlar mısınız lütfen?
Zaman. Gözüm karardı. Dolandırıcı, kandırıyor. Batman, Batman. O. Benim annem babam sıkıştı. Aslında biliyorlar ama söylemiyorlar. Ben çok fena olurum. Annem babam benden çekinir, korkarlar, konuşamazlar. Onu görüşmeye dahil et. Ama ağzından kaçırma, dikkat et.
Şimdi e, bu konuşmasında şifreler var tabii, yani şimdi kendisine göre herkes bu işitme engelli oldukları için biri başka bir işareti kullanıyor. Yani biri başka şeyi söylüyor. Mesela yani e, ama burada çok net bir şekilde e, ailesinin ondan korktuğunu anlıyoruz. Yani korkuyor ailesi. Korkusundan Başak'ı evde tuttuğunu düşünmüyorum. Başak'ı onlara emanet ettiğini düşünüyorum. E, korkuyla, oğullarından korkuyla Başak'a sahip çıkmıyorlar. E, şunu biliyorlar. Oğullarımız bu cinayeti işlemiş de olabilir, işlememiş de olabilir diye açık kapı bırakıyorlar. Şimdi diğer video var. Muhammed'in öfkeli olduğu diğer bir video var. Onu da Instagram'a koyar mısınız lütfen? Instagram'a koyun. Şimdi sizin kız, kızınız kaybolduktan sonra Başak, Derya senin iletişime geçiyor. Geçti mi? Ya bir fotoğraf gönderiyor, sana bir mesaj gönderdi diyorsun.
Hayır. Sadece o mesaj.
Ama bir şekilde iletişim demektir.
Hı hı. Ha, ben hani görüntülü falan aradı öyle anladım.
Mesajla ile... Yok ama iletişime, iletişime geçiyor seninle. Ya senin kızın kaybolduktan sonra bu ikinci kadın Başak sana ne, ne dedi mesajda?
Ya hiçbir şey demedi bana. Sadece Nihal'le Muhammed'in bir resmi vardı.
Hı.
Ayrı ayrı ama aynı yerde değil.
Tamam.
Altında da hani ağza alınmayacak şeyler vardı. Nihal'e hakaretler ediyordu.
Nihal'e hakaretler ediyor.
Evet. Emniyete verdim zaten ben bunları.
Ya hayır hayır ben şunu anlamaya çalışıyorum. Yani cinayeti bildiği halde, ya ben Başak'ın cinayeti bildiğini düşünüyorum. Açık ve net söyleyeyim.
Ben de öyle düşünüyorum.
Fikrimi söylüyorum sevgili izleyiciler. Açık ve net bir şekilde bu cinayeti.
Ya ondan sonra engelledi zaten Didem Hanım beni.
Ben aradım. Direkt engel atmış bana.
Sen demedin mi kızıma neden böyle küfrediyorsun?
Aradım işte, yazdım, engellemiş direkt beni.
Yanıt ya hiçbir şekilde yanıt gelmedi.
Hiçbir şekilde ulaşamadım.
Peki Recai Beylere hiç ula- yani Başak'ın peki kim diye sana bu mesajı attı?
Ya bilmiyorum ki ben, bir Başak diye birisi.
Hı hı.
Hatta Başak da değil. Ben resminden tanıdım.
Ha.
İsmi bile Instagram'da farklı bir şeydi.
O kişinin Başak olduğunu sonra anladın.
Burada resmini görünce anladım ben.
Burada görünce anladın.
Evet.
Sana kızın kaybolduktan sonra mesaj atan kadının Başak olduğunu burada görünce anladın.
Evet. Evet, burada görünce anladım ben.
Şimdi Muhammed'in öfkeli olan diğer videosu da e, yeni bir video bu sevgili izleyiciler. Elimize yeni ulaştı. Onu da hemen ekranlarınıza getiriyoruz. Instagram'da da var, ekranlarda da var. Buyurun lütfen.
Ağzını gözünü. Gözüm karardı. Çok istiyorum onu. Öldüreceğim, söz veriyorum. Gözüm karardı. Mafyayım ben. Ağzını gözünü. Gözüm karardı. Çok istiyorum onu. Öldüreceğim, söz veriyorum. Gözüm karardı. Mafyayım ben.
Kendisinin bir mafya olduğundan, e, işte e, ağzım gözüm karardı, çok istiyorum ve birini öldürmekten bahsediyor. Bastınız mı arkadaşlar Muhammed'in dediklerini? Bir, resmen burada bir e, sanki e, sanki böyle yani tehdit ediyor, birini öldürmekten bahsediyor. Hmm, yani Başak'ı bir şekilde or- yani Başak'la birlikte Nihal'i ortadan kaldırmak istiyorlar.
Ya ben başından beri söylüyorum.
Başak'la ilişkisini Başak'la ilişkisini bozduğu için mi Nihal'i devre dışı bırakmak istiyor?
Belki de Başak bir tehdit olarak gördü onu.
Benim bir fikrim var. İlerleyen dakikalarda bu iddiamı da gündeme getireceğim. Yani peki Antalya'ya geldiklerinde Muhammed'le Nihal kızınız hiçbir yerde yani bir, bir ara birlikte oldular mı? Yani senin, sen diyordun ya kızım gündüz gidiyordu. O gündüz gitmelerinde Batman'dan Antalya'ya geldiğinde Muhammed'le buluşuyor muydu acaba?
Bak ben hani buluşmuyor diyemem. Tam kesin bir şey söyleyemem. Çünkü görmedim Didem Hanım. Bir de genç kız. Hani sürekli takip edemiyorum.
Hı hı.
O yüzden hani kesin bir şey diyemem.
Bir de bir, birinden bahsediyor burada. X kişisinden bahsediyor. Ee, birine işte söz veriyor. Ee, her şeyin nedeni ortalarda gezen uygunsuz görüntüler olduğundan bahsediyor. Ya şöyle söyleyeyim sevgili izleyiciler. Öldürülen Derya'nın kızı Nihal'in de uygunsuz görüntülerinden bahsediliyor. Muhammed de benim uygunsuz görüntülerimi bir şekilde yayıyorlar diyor. Acaba senin kızın Muhammed'le birlikte olduğu sırada, Muhammed'le birlikteliği sırasında bazı görüntüleri kaydetmiş olabilir mi?
Muhammed yapmış olabilir belki de.
Senin kızın yapmış olabilir mi?
Bilmiyorum Didem Hanım ama yapmaz o ya.
Yani Muhammed'le Başak'ı ayırmak için senin e, kızın çok tutkulu ya, e, Muhammed'le tekrar bir araya gelmek istiyor ya. Kıskanmaya başlıyor çünkü Muhammed'i Başak'la bir arada olduğu için. O sırada Antalya'ya gelip gelince Muhammed onunla birlikte olduğu sırada Muhammed'in uygunsuz görüntülerini kaydetmiş olabilir mi?
Yapmaz Didem Hanım o. Öyle bir kız değildi ya.
Çünkü bak bu videoda Muhammed, diğer videoda yayınlar mısınız arkadaşlar? O, ben iki nolu videodan bahsediyorum. İki öfkeli video. Onu karanlık bir video farkındayım ama çok önemli. Bir daha ekranlara gelsin lütfen.
Ağzını gözünü. Gözüm karardı. Çok istiyorum onu. Öldüreceğim, söz veriyorum. Gözüm karardı. Mafyayım ben. Ağzını gözünü. Gözüm karardı. Çok istiyorum onu. Öldüreceğim, söz veriyorum. Gözüm karardı. Mafyayım ben.
Kızınızla bir arada olmaya başlayan, Antalya'ya gelip Nihal'le buluşan, hatta bunu da şuradan çıkartıyorum. Siz diyorsunuz ki e, Nihal Muhammed'den bahsetmeye ve Muhammed'le barışmaktan bahsetmeye başladı. Ne oluyor da?
Birkaç kere dile getirdi bunu.
Evet, ne oluyor da iki genç, Muhammed de sizin kızınız, birbirine öfke duymaya başlıyor.
Başak yüzünden.
Peki Nihal'in hayatında bir e, başka bir erkek olabilir mi?
Yoktu Didem Hanım.
Emin misin?
Eminim söylerdi bana.
Söyler miydi?
Söylerdi. Muhammed'i bile söyledi bana.
Hiç öyle birinden bahsetmedi mi?
Etmedi Didem Hanım.
Ya birinden hoşlanıyorum, seviyorum demedi mi?
Etmedi.
Tek Muhammed var dilinde, ağzında, dilinde.
Etmedi.
Senin kızın da uygunsuz görüntülerden bahsediyor. Şikayetçi. Hatta Muhammed'e diyor ki benim görüntülerimi silsin diyor. Muhammed'in bu kadar öfkeli olmasının nedeni de benim uygunsuz görüntülerim var diyor. Bu kadar, o yüzden sinirli.
Kimde var ama işte.
Kızında olabilir mi Nihal'de?
Olamaz onda Didem Hanım. O onu yapacak bir şey. Zaten telefonunu da kaydetme şeyi yoktu onun zaten. Benim eski telefonumu kullanıyordu.
Sevgili izleyiciler, birazdan gerçekten çok çok önemli bir video var. O videoyu birazdan ekranlara getireceğiz. O videoda çok önemli bir kadın tanık canlı canlı cinayeti izlemiş. Anlattıklarından onu anlıyoruz. Yani sizin kızınız öldürülürken izlemiş, sonrasında çok önemli başka bir şey daha izlemiş. Bomba acayip, yani aslında cinayetin düğümünü bu video çözecek, öyle anlaşılıyor. Yani o sırada Muhammed senin kızını, biri senin kızını öldürürken biri de kaydediyor onu. Ya da canlı yayın yapıyor. Ya iki kişi yan yanalar ya da Muhammed bir yandan öldürürken bir yandan da kayıt yapıyor. Çok böyle acayip acayip korkunç bir şeyden bahsettiğimin farkındayım ama olay öyle gibi duruyor. Ne kadar bir öfke var kızına ya. Şunu bana söyler misin? Senin kızın Muhammed'le, yani dokuz Ekim'de gidiyor ya. Kaç ay önce barışalım diyordu? Bir, iki ay, üç ay, dört, beş ay,
Çok önce Didem Hanım annemle beraber otururken zaten. Ee,
altı ay önce, yani Antalya'dan geldikten, pardon Batman'dan geldikten ne kadar süre sonra?
yanlış hatırlamıyorsam yaz yazın Mayıs ayında bir kere bana dile getirdi.
Tamam.
Mayıs olduğunu hatırlıyorum ama kaçında olduğunu hatırlamıyorum.
Ben bir